Sultan ablam, sabahtan beri heder ettiniz kendinizi. Asmayın artık suratınızı ne olur.
Nasıl asmayayım suratımı Ayşe? Şu yaşadıklarımıza baksana.
Ne varmış yaşadıklarınızda? Herkesin başında bin bir türlü dert var. Geçecek elbet. Ailece el ele verip birlikte aşacaksınız bunu. Öyle değil mi Nazlı?
Doğru söylüyorsun Ayşe abla. Hadi biz annemle bir aradayız. Ama ablam, aklım hep onda. Şimdi tek başına ne yapıyordur kim bilir.
Sahi kızcağız nerede kalacak bu gece? O adam öğrendiğine göre evi rahat bırakmaz onun peşine.
Anneciğim, izin ver arayayım. İyi olduğunu öğreneyim. Bir kerecik sesini duyayım yeter. Ne olursun.
Ara.
Efendim anne, bir şey mi dedin?
Ablanı ara, nasılmış öğren.
Anneciğim! Bir tanesin sen.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hiç zahmet etmeyin, ben götürürüm.
Bak hala sizi bizi konuşuyorsun.
Yani kusura bakma ya, insan öyle hemen <laughs> alışamıyor.
Tamam.
Peki. Nazlı arıyor.
Aç hadi.
Nazlı?
Ablacığım.
Ablacığım iyi misiniz? Her şey yolunda mı? Sen beni nasıl arayabildin? Annem nerede?
Annem yanımda. O söyledi aramamı.
Annem aramasını istemiş. O aratmış.
Abla iyi misin? Nerede kalacaksın bu gece? Tek başına değilsindir umarım.
Nazlım ben iyiyim. Kahraman Bey yanımda, merak etme. Annemi versene bir sesini duyayım.
Bir dakika. Anne, seni istiyor. Abla. Annem konuşmak istemiyor.
Olsun. Anneme söyle ben ikinizi de çok seviyorum, çok özledim, tamam mı? Beni de merak etmeyin, iyiyim ben. Sen beni fırsat bulunca yine ararsın.
Ararım abla. Sen de beni istediğin zaman arayabilirsin. Telefonum her zaman açık.
Tamam canım, sen de öyle.
Kendine dikkat et. Her şey yoluna girecek, merak etme.
Görüşürüz. Affetmeyecek beni. Hiçbir zaman affetmeyecek.
Anne. Anne.
Kızım.
Annem.
Kızım.
Anne yardım et. Bir şey yap, yardım et bana. Anne yardım et. Yardım et. Anne yardım et. Yardım et.
Elif.
Anne, ne oldu, iyi misin?
Yok bir şeyim, hadi uyu sen.